MCA World Ölçü Kontrol ve Otomasyon Sistemleri fuarımızın bir diğer konuğu ise hem de katılımcısı Lekton markamızdı. Lekton markamızın kurucusu ve genel müdürü Kenan Köseoğlu ile birlikteyiz. Kenan Bey, öncelikle katılımınız için, desteğiniz için, fuarımızın oluşması için verdiğiniz emeklere çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz.
Ürün gruplarınıza gerçekten renk kattınız.
Sağ olun.
Umarım sizler de mutlu olmuşsunuzdur. Fuarımız için söylemek istedikleriniz nelerdir?
Fuarımız için söylenecek tek şey var. Gerçekten ilk olmasına rağmen oldukça verimli geçtiğine inanıyorum. Sektöre ait gelen insanları görüyoruz. Bu konuyla ilgili arkadaşları görüyoruz. Bu konuda şimdilik gerçekten memnunuz. Hoşumuza gitti. Gelecekte inşallah gelecek fuarda katılmayı hedefliyoruz bu konuda.
Çok teşekkürler. Açıkçası başarısında fuarın sizin de yıllardır akış kontrolde özellikle tecrübelerinizin çok büyük desteği var.
Evet.
O yüzden tekrar teşekkürler. Peki katılamayan ziyaretçilerimiz için Lekton'un burada sergilediği ürün gruplarından biraz bahsedelim mi?
Biz teşekkür ederiz. Şimdi bizim genel konumuz ölçü kontrol. Bu nedir? İşte proseste kullanılan vanaların kontrol ekipmanları ve bununla ilgili devam eden debimetreler, sıcaklık, basınç ve analizör cihazı ile ilgili tüm gereksinimleri geçen yılların tecrübesiyle müşterilerimize aktarıyoruz. Burada birçok sensörümüz var. İmalat konusu olan müşteri ürünlerimiz de var. İthal ettiğimiz ürünler de var. Bu konuda müşterilerimize proses çözümüyle alakalı, ölçüm, kontrol ve bu konuyla ilgili analizle alakalı tüm detayları burada sunmaya çalışıyoruz. Yıllardır da bununla ilgili bir devam eden bir tecrübemiz var. Bunu müşterilerimize yansıtmaya gayret ediyoruz. Umarım memnun kalırlar.
Peki, çok teşekkür ederim. Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz Kenan Bey.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
İyi fuarlar diliyorum.
Sağ olun size de.